3, 2, 1. Selam arkadaşlar. Kral Şakir serimiz <laughs> 12'ye çıktı. Evet, başlıyoruz saymaya. Dikkat kaygan zemin. Dürümler karışık. Mor bir fil gördüm sanki. Tek kişilik dev orkestra. Muhteşem dedektifler az önce geldi. Macera devam ediyor. Macera adası. Hayat kısa, filler uçuyor. Devler uyandı. 10 numara macera. Geri dönüşüm ve dostum bu çok havalı. Kitap serimiz şu anda 12 taneye çıktı. <laughs> Yusuf Berat bunların hepsini tek tek okuyup ilgileniyor. Yusuf'a bakalım. İşte bu da Yusuf Berat'ımız. El salla oğlum.
Ezala.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Ben iyiyim.
Ben iyiyim.
Siz nasılsınız arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Bunlar benim kitaplarım.
Bunlar benim kitabım.
Hepsi çok güzel.
Hepsi çok güzel.
Herkese tavsiye ediyorum.
Herkese Tavsiye ediyorum.
İşte Kral Şakir kitaplarımız. Toplam 12 adet. Bu da bizim Yusuf Berat'ımız.
Yusuf Berat'ımız.
Evet. İşte Kral Şakir 12 kitap. Keşke hepsinde ayrıştırılmış kalite görüntü olsaydı. Çok daha güzel olurdu ama hepsinde yok. 3 kitabımız da var sadece. Evet arkadaşlar. Seri şimdilik 12'de kaldı. Bakalım kitap çıkarsa ya da varsa yine alıp serimizi devam ettireceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bitti.